Yıldızlar, güneş gibi kendiliğinden ışık, ısı ve diğer elektromanyetik radyasyonları yayan ve uzayda galaksiler halinde gruplanmış çok sayıdaki büyük gök cisimlerinden biridir. İçerisindeki termonükleer reaksiyonlardan meydana gelen çeşitli enerjiler ve sıcaklıklar saçan kor halinde bir gaz kütlesidir. Yıldızlar ve galaksi olarak adlandırılan yıldız toplulukları uzayın apartman bloklarını meydana getirirler. Açık ve aysız bir gecede şehir ışıklarının ulaşamadığı ıssız yerlerde semaya bakıldığında gökyüzünün sonsuz sayıdaki yıldızlarla kaplı olduğu görülür. Aslında bu sayı sanıldığından gayet azdır. Bütün semadaki yıldızların sayısı çıplak gözle bakıldığında 6000'i geçmez. Tek bir seferde bakıldığında ise kişi bunun ancak yarısı kadarını görebilir. Çıplak gözle ve teleskopla görülebilen bütün bu yıldızlar bir yıldız topluluğu olan Samanyolu galaksisine bağlıdırlar. Uzayda bizim galaksimize benzeyen daha nice galaksiler vardır. Bizim galaksimizde 200 milyar yıldız olduğu tahmin edilmektedir. Bizden başka da takriben 100 milyardan fazla galaksi vardır. Yıldızlar genellikle küresel bir şekle sahip cisimlerdir. Kendiliğinden ısı ve ışık yayan gök cisimleri olarak da bilinirler. Uzayda farklı boyutlarda sıcak ve kütleler halinde yer alabilmektedir. Bu durum yıldızın oluşumuna bağlı olarak değişkenlik gösterir. Peki yıldızlar nasıl oluşur? Uzayda bulutsu ismiyle bilinen yıldızlar yüksek sıcaklığa sahip gaz ve toz bulutun bir araya gelerek inanılmaz derecede sıkışmasıyla meydana gelmektedir. Oldukça yüksek sıcak gaz kütlelerine sahip olan yıldızların dünyadan çok daha büyük kütleleri bulunmaktadır. Her ne kadar canlı varlıklar olmasalar bile tıpkı canlılar gibi doğup belli oranda büyürler ve nihayetinde ölürler. Farklı renkler üzerinde değişkenlik göstererek ölüm sürecine giren yıldızlar yüksek oranda bir patlama seviyesiyle parçaları uzayda dağılır. Doğumundan itibaren yıldızlar büyürken farklı renkler alırlar. Ayrıca aldığı bu renkler güneşin sıcaklığı hakkında bilgi verir. En yüksek sıcaklığa ulaşmış yıldızlar beyaz ve mavidir. Orta sıcaklıktaki güneş gibi yıldızlar ise sarıdır. Soğuk yıldızlar ise kırmızı olarak bilinir. Kısacası yıldız ve kuyruklu yıldızların oluşumu şu şekildedir. Yıldızlar yüksek orandaki gaz ve toz bulutlarının bir araya gelmesiyle sıkışması sonucu oluşur. Bu oluşum oldukça uzun bir zaman içerisinde gerçekleşir. Bu zamanı milyarlarca yıl olarak nitelemek mümkün. Zaman içerisinde ise güneş sisteminde olduğu gibi yıldızlar çevresindeki gezegenlere hayat vermeye başlar.
Bu hayat çevreye yaydıkları yüksek orandaki ışınlar ile gerçekleşir. Kuyruklu yıldızlar ise gezegen ve uydulara göre çok daha küçük cisimlerdir. Etrafı sisle çevrilmiş bir yıldızı andıran kuyruklu yıldızlar farklı zamanlarda yeryüzünden de gözlemlenebilmektedir. Ancak kuyruklu yıldızlar gerçekte bir yıldız değildir. Toz ve buz ile çakıldan oluşmuş birkaç kilometre uzunluğa sahip kümeler bütünüdür. Özellikle kuyruklu yıldızlar güneşe yaklaştıkları zaman ısının etkisiyle toz ve buz kısmı buharlaşarak daha parlak bir görünüm alır. Böylece yeryüzünden çok daha net şekilde görülebilmektedir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.